Feyzo. Duyduklarım doğru mudur Feyzo? Merdo idam mı edilecek şimdi?
Ölecek Kirvem. Dünyaya doyamadan, sevdiğine kavuşamadan yok olup gidecek.
Allah'ım nasıl bir kader bu? Yansın bu dünya. Yansın. Batsın, gitsin.
Benim artık umudum kalmadı Dilo. Bu topraklarda sevenin sevdiğine kavuşması imkansız. Ağaların, beylerin çizmesi altında ezilip gidiyor herkes. Bak Merdo'ya, zelil oldu. Bak Ömer'e, ağa çocuğudur. Hali ortada. O öyleyken senle benim kavuşmamız imkansız.
Yani Feyzo?
Yani Dilo. Gel gidelim. Kaçak gidelim buralardan. Yoksa zelil olacağız. Kimse gözümüzün yaşına bakmayacak. Kimse sevdamıza acımayacak. Gel gidelim.
Bu dediğin öyle kolay mıdır Feyzo? Ben gidip geleyim. Sana haber vereceğim, olur.